Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir on Nisan Perşembe aktüel kataloğu dopdolu. Bu hafta yine yok yok. Teknoloji ürünlerinden mutfak gereçlerine kaçırılmayacak fırsatlar bu videoda. Haydi videoya geçelim.
YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim.
Altın fileli altı artı bir pasta seti iki yüz doksan dokuz T L. Altın fileli kurabiyelik yüz doksan dokuz T L. Çelik termos dört yüz mililitre üç yüz kırk dokuz T L. Newborn porselen fincan takımı iki yüz doksan dokuz T L. Orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimetre yüz dokuz T L. on iki santimetre altılı porsiyonluk güveç seti doksan dokuz T L. Paşabahçe üçlü buket su bardağı üç yüz cc altmış dokuz T L elli kuruş. Paşabahçe iki bin beş yüz kırk cc Estrella kase doksan dokuz T L elli kuruş. Metal kapaklı borosilikat yağlık sekiz yüz mililitre yüz doksan dokuz T L. Luminarc tabak çeşitlerinin tanesi otuz dokuz T L elli kuruş. Bölmeli kutu yirmi dokuz T L elli kuruş. Metal çöp kovası yetmiş iki T L elli kuruş. Altılı renkli saklama kabı yüz kırk beş T L. dokuz parça kase ve ölçü seti iki yüz otuz dokuz T L. Çok amaçlı saklama kutusu on beş litre yüz otuz dokuz T L. Beşli kadife askı doksan dokuz T L elli kuruş. Figürlü silikon anahtarlık çeşitleri yirmi beş T L. on üç litre şeffaf kova seksen beş T L. bir buçuk litre şeffaf maşrapa on dokuz T L elli kuruş. elli litre şeffaf küvet iki yüz yirmi dokuz T L. Fisher Price mama sandalyesi dokuz yüz yirmi dokuz T L. Oyuncak eğitici lazımlık dört yüz doksan beş T L. Çocuk gece lambası elli dokuz T L elli kuruş. Dörtlü şekilli bebek askısı kırk beş T L. Silikon vakumlu mama tabağı yüz yirmi dokuz T L. Dino dört parça mama seti altmış beş T L. Silikon mama önlüğü altmış dokuz T L elli kuruş. Beşik ve iki kapaklı dolap takımı beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Sallanan berjer dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. yirmi altı jant ön sepetli bisiklet beş bin beş yüz doksan dokuz T L. Schafer Chef Mix Mega Blender seti bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Homend Robocop cam doğrayıcı bin yüz doksan dokuz T L. Onvo sekiz litre Airfryer iki bin beş yüz doksan dokuz T L.
Kiwi elektrikli çelik cezve dört yüz elli dokuz T L. Kiwi kablosuz dik süpürge iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kiwi çelik kettle dört yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin dört başlıklı masaj aleti yedi yüz kırk dokuz T L. Schafer çay keyfi çay makinesi bin dört yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin akıllı vücut analiz baskülü beş yüz kırk dokuz T L. Singer Momento hobi kesim makinesi yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kiwi otomatik tırnak törpüsü seti iki yüz yirmi dokuz T L. Kiwi otomatik bebek tırnak kesme makinesi üç yüz doksan dokuz T L. Kiwi otomatik göğüs pompası altı yüz doksan dokuz T L. Bambu bebek yatağı sekiz yüz doksan dokuz T L. Karanlıkta parlayan bebek battaniyesi iki yüz kırk dokuz T L. İkili bebek mama önlüğü yetmiş beş T L. Bebek müslin battaniye yüz dokuz T L. Beşli bebek ağız mendili altmış dokuz T L elli kuruş. Bebek triko örgü patik elli beş T L. Bebek fermuarlı tulum yüz yetmiş dokuz T L. Plastik koltuk yüz doksan dokuz T L. Nil koltuk beş yüz kırk dokuz T L. King plastik koltuk iki yüz altmış dokuz T L. Rattan desenli sehpa yüz doksan dokuz T L. Plastik tabure yüz on beş T L.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.